Açık açık. Doğa Balık Çiftliği'nde mola verdik. Laz mutfağından örnekler sunan bir yemek listesiyle karnımızı doyuracağız. Bu tesis kendi elektriğini kendi üretiyor. Harika güzel bir tesis.
Tam burası.
Neresi?
Bizim de kalavana bizim bir tek.
Buralarda böyle evler Var mı?
Var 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 var. Var. Mermanat Adası Kavrun'da yerlere gidiyorlar. Senelerin otladığı yer. Ha rahmetlinin evi yıkılmamıştı.
Adam İsmet İnönü'yle de resmi var, görüyor musun?
Ne?
Beş dakika evvel bembeyaz olan Fırtına Deresi şimdi kapkara akmaya başladı.
Ne diyorlar? Ya şimdi şey, beyindeki damarlar böyle üst üste gelmiş.
Ha, ha.
Karışmış birbirine.
Ha.
İşte kan bir onda ona he, kan dolaşı birbirini etkilemiş de.
Dolaşımı şu.
İşte yarın şeye gireceğim.
Ha. Anju gibi bir şey.
Tomografi anjiyosuna gireceğim bilgisayarlı.
Ha.
Perşembe Cuma günü normal bu kasıktan giriyorlar ya.
Ha.
Normal anjiyoya gireceğim işte.
Ha.
Ya Perşembe ya Cuma. Bakalım şimdi.
Kim var şimdi yanında?
Kimse yok peki. Aynur geldi şeydi. Burada bizim Süleymanların hanımı var, onda kaldı.
Ha, iyi.
Burak vardı onlar. Orada işte.